Mesele rapse benim keseme bereket. Mori tezini bitir ezime tebede gelecek. Ama demedi deme bu deli dilini kesip yüzünü eline verecek. Gülüp ölümü dileyecek. Bu da klitorisine seri dil darbesi. Lateksinle gelen piç fantezi. Alfred Hitchcock gibi dikkat kesil, imitasyonum olarak kalacak rezi. Punk ölmedi, rap dirildi. Morgumda dolu bebe bebek tripli. Memlekette dolu yılan en gerekli. Biz şeytan, sizdeki hep melekli. Kıstasları alt edek mi? Kız hastası mastürbasyonu rap demek ki. Kemik eklem yerine bu tekme teptim. Pezevenklerin elinden aldım rapi. Beynimin trigger kayışı koptu. Bana bir eagle weapon aşırı doldum. Taş ile kafanı ezip en başı ben oldum. Ve bacak arana dokunarak acıtan oldu. Sadomazo beyinleri değinen olgu. Acı kaçı bu savaşa girip hacamat oldu. Acı yok oldu, dişe mermi dolgu. Çatı pıtı bedeni yemedi, verin vermedi onu. Ceremesi benim çekin peki bu bikini makine gibi şakatan akıl hocası manas. Kaç senemi sebile derim esere kızımı kesin vitesi sona takıp atarım makas. Handikaplı fark bir tiger aynı Fight Club'da kan döken bir aygır. Mic'ı bırakıp ayrılıncanın elimde tam sniper artık atlayan tatlım.
Bas bas bar, soluksuz cinnetimden asabın kalmaz. Yaz yaz tükenmez kalemin sillesi de aç kağıdı ağlat. Bas bas bar, soluksuz cinnetimden asabın kalmaz. Yaz yaz tükenmez kalemin sillesi de aç kağıdı ağlat.
Bana ver iki kanal amına koyup atayım onu. Leş rapçileri silik olur. İki deli kafa dolu rap ufalar alayını. Mike kurala uyup al modala ayıpam. Demek o zaman adam elemesini bize bırak. Hele bir nefesimi göm. Terimi kelimelerle sahnede görevini bulurum. 16 kilo parça tesirli C4'te öl. Canını kaza kurşunuyla kaybeden hala kabadayı. Fenalardayım akarken flowlar arkandayım. Balkan payılan sikerler kankayı. Yedi bok sinekleri bütün larvayı. Sen de ayvayı ye bana bulaşarak ana rahmine maharetli bebek olarak dön kaymayın. Bu bir beyzbol, sen top ben sopa, bunu ney zor. Benim için her pota genişi Play-Doh gibi şekle sokarım Michael. Dedim önceleri bu adam psycho. Giderin öncüleri bir tabur göt yok. Şu işe bak, piyasada bir ton keko. Beni iki ringdeyim, emeğimin yumrukları dağıtacak gibi neler Lego. Yürek analiz makinesi dolu parazit söker atarım. Bagı manakin oldum. Dil ışın kılıcı keserim, ilk laf edeni kalıba sokarak açarım içini kimin hin planları varsa malumatınız iyi bilsin. Kaç bin promil uranyum içsin bu diyarın akıl hastası benim, ona göre film çeksin.
Bas bas bar, soluksuz cinnetimden asabın kalmaz. Yaz yaz tükenmez kalemin sillesi de aç kağıdı ağlat. Bas bas bar, soluksuz cinnetimden asabın kalmaz. Yaz yaz tükenmez kalemin sillesi de aç kağıdı ağlat.